Teknofest gençliği burada mı? Teknofest gençliği burada mı? Türkiye'nin yarını, Türkiye'nin geleceği işte burada. Türkiye yüzyılını inşa edecek Teknofest kuşağı işte burada.
Teknofest, Teknofest.
Cumhurbaşkanı adayı dün çıktı bir şeyler söyledi. Atatürk Havalimanı'nı hem de Teknofest'in başladığı günde Amerikalı şirketlere peşkeş çekeceğini ilan etti. Burayı Amerikalı şirketlerin uzay ve havacılık merkezi yapacaklarmış. Bakınız, burada dünyanın en büyük uzay ve havacılık festivali yapılıyor. Hem de İngilizler, Almanlar, Fransızlar değil, Türk gençleri burada yarışıyor. Ama belli ki bu beyefendi Teknofest'i görmüyor, sizi görmüyor ve sizi asla duymuyor. Baykar'a dokunacağız diyenlere karşı Selçuk Bayraktar'ın yanında durmaya var mısınız? Söz veriyor musunuz? Söz mü?